Evet arkadaşlar, şu anda ST1000 otopilotta bir problemimiz var. Problemi tarif ediyorum.
Problemi anlat.
Problemi tarif ediyorum. Şuradan bir tane tornavida ile tarif edeyim. Tornavidanın ucuyla. Bakın arkadaşlar, şurada bir boşluk var. Tam şurada bir boşluk var. Buradaki boşluk yüzünden bakın ne oluyor. Gösteriyorum size şu anda bak. Tam buraya zoom yapayım. İleri geri yaparken oradaki motorun ne olduğuna görün. Bak. Bak şimdi hop çekti bak. Hop ne oldu? Bak neredeyse o kayış oradan çıkmak üzere neredeyse.
Triger çıkacak oradan sanki.
Sonra bak buradan da böyle geldim. Bunun yüzünden ne olduğunu görelim. Bak böyle yaptığım zaman artık takıldı. Bak artık takıldı, gitmiyor. Ne öne gidiyor ne arkaya gidiyor. Ne öne gidiyor ne arkaya gidiyor. Tamam, şimdi sen oradaki trigeri sabitle. Sabitlediğin zaman ben bunu bir çözeyim öncelikle buradan. Nasıl yapıyorsun?
Bunu buradan çekiyoruz böyle.
Çekiyorsun böyle.
Çalıştır.
Çektiğin zaman hop açtı.
Çalıştır.
Tamam mı?
Aç, öyle kal.
Ha. Şimdi bak buraya, burada normalde bir tane sabitleyici makaron olması lazım.
Makaron olması lazım.
Biz buraya bir tane cırt atıyoruz. Olayı bitiriyoruz. Bu fikir tamamen benim profesör babamın fikri. Rüçhan Tuğsuz kendisi. Ben kendisinin tırnağının kiri bile olamam. İşte adam cart diye bitirdi işi.
Estağfurullah.
Benim hiç aklıma gelmemişti. Daha demek ki yiyecek çok fırın ekmeğimiz var arkadaşlar.
Şöyle tut.
Şimdi cırtı olması gerektiği yere şuraya taktık. Şimdi test yapıyorum bak. Yere aldım. Alabildiğim kadar aldım. Bak dayandı. Şimdi tekrardan ileri verdiğimde hop tekrardan yaptı.
Triger yerinden oynamıyor artık.
Çünkü oynamıyor. Bir daha yapıyorum. Görüyorsun.
Hemen.
Bak olaya bak, görüyor musun? İşte otopilot böyle tamir edilir.